Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. on dört yirmi bir Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler hayırlı bir şekilde bu hafta önünüze düşsün diyelim. Ve hemen şöyle bir falınızı açalım, bakalım neler var. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Ben biraz daha şöyle ayarlayayım. Şu gördüğünüz hanenizde kafanızın üstünde çözmeniz gereken bir konu, güzel haberler var. Burası iş, güç, para. Gördüğünüz gibi biraz karışık. Kafanız karışık. Bu hafta biraz iş konularında diyebiliriz. E, önünüze çıkacak bazı engeller var. Onlar da hafta sonuna doğru biraz daha rahatlayacak görselleri var. Önce iş güç diyelim isterseniz. Yani çalışma hayatınız, çalışanlar için, çalışmayanlar için ödemeler, hanedeki maddi konular dediğimiz bir alan olarak çıkıyor. Pazartesi günü aslında böyle bir ikiz, ikilem, aynı fikirde olduğunuz bir kişiyle karşılıklı konuşma, görüşme durumunuz var. Bu iş hayatınızla alakalı ama kafanızın üstünde artık bir konuyu çözmem lazım. Geçtiğimiz haftalardan bana kuyruk oldu. İşte ödeme ise ödeme, bir işinizle alakalı iş bitirme babında bir konuşma ise gene aynı şekilde e, denklik görselleri var. Bu istediğinizi karşı tarafın size vereceği güzel bir gün olarak önünüze çıkacak. Pazartesi günü Başak Burçları için aslında maddi kaynaklarla alakalı olumlu gelişmelerin söz konusu olacağı bir gün. Fakat burada haricinde bir konumuz daha var ve bu konu aslında sizi biraz zorlayacak bir konu. Pazartesiden de önünüze çıkabilir, salı günü de önünüze çıkabilir arkadaşlar. Burada sanki ortada bir konu var. Önünüzde birisi hani böyle e, handbolda ya da işte başka bir sporda savunma, basketbolda falan savunma yapılır ya, böyle ellerini açar, geçişine izin vermez. İşte aynen o şekilde bir kişi sanki önünüze geçmiş, hayalet gibi bir görselde çıkıyor bu kişi. Ee, hani elinizde böyle ağır ilerleyen, çözmem lazım dediğiniz bir konuyu elinize almışsınız. Hadi bakalım başlayalım, şu işimizi bir çözelim dediğiniz bir döngüde e, önünüze çıkacak bir kişinin engeli, bir konunun engeli, hayalet gibi olması beklenmedik bir konunun önünüze çıkabileceği anlamına geliyor. Burada aslında kancayı taktığınız, kafanızda bir kanca görseli de var. E, çözmem lazım dediğiniz bir iş konusu ya da bir para konusunu salı ve çarşamba mücadeleli bir şekilde geçirmeye çalışacaksınız. Önünüze çıkan Kişi olarak değerlendiriyorum. Ani bir şekilde bir kişinin önünüze çıkması ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Bir ödemeniz var ama bir gider var. Ödenmesi gereken başka acil bir durum çıktı gibi bir durum söz konusu olabilir. O yüzden burada elinize almış olduğunuz konu her ne ise çok da geçilir, çözülürmüş gibi görünmüyor dediğim gibi. Salı, çarşamba günü çözmek istediğiniz iş ve para konularında çıkışı olmayan, mücadele ettiğiniz, karşılığını alamadığınız konular önünüze çıkabilir arkadaşlar. Çarşambadan itibaren perşembe, cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alanın daha temiz olduğu görselleri var. Burada e, pazartesiden itibaren, şey, e, çarşambadan itibaren aslında önünüze düşecek iş konularında önünüz açık, zorluk yok. Çözebileceğiniz konular önünüze gelecek ya da ödenebilecek, çözülebilecek konular önünüze gelecek. Şimdi çalışmayanlar için hemen bir örnek vereceğim ben bu arada. Bazen çünkü çalışmıyoruz diye e, alta yorumlar yapılıyor. Şöyle düşünün, hanenizde e, siz çalışmadığınız için ama illaki bir çalışan vardır ya da para bekleyen ya da ödeme yapmaya çalışan bir birey vardır. Bu hanenizi etkileyen bir konunun önünüze düşeceğini, pazartesi, salı ve çarşamba özellikle parasal konuların bu alanda çok fazla döneceği, bazı çıkmaz ve aksilikler yaşanabileceğini ifade eder. Ama perşembeden sonra daha sakin, daha dingin. Burada para konularından çok yol planları özellikle hafta sonu için gitme gelme, yeni başlangıçlar, evde yapılacak parasal harcamalar da gene gündeme gelebilir. Çalışanlar için de çarşambadan sonrası perşembe, cuma sakin. Hatta cuma günü yarım bir para görseli var. Beklenen eksik kalmış bir ödeme alabilirsiniz. Burada konuşarak bir kişinin aracılık ettiği, ki bu banka aracılığı bile olabilir. Hani bankadan almak gibi bile düşünebilirsiniz. Ağır aksak ilerleyen bir konuda da bir paranızı cuma günü alırsınız görselleri var. Hafta sonu yol, yol ne demek para kısmında para harcanacak yollarınız da olabilir arkadaşlar. Gelelim haneye, ikili ilişkilere. Şimdi e, ikili ilişkilerde kafanızın üstünde bir kara bulut var bir kere. Geride bırakmaya çalıştığınız konuşmalar ya da düşünceler ya da davranışlar, bir şeyler var. Ve siz bunları pazartesiden itibaren nasıl nasıl çözerim düşüncesinde çıkıyorsunuz. Bir kişi çok avare hanenizde. Eşiniz, çocuğunuz olabilir ama çok avare. Yani böyle hayaller, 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 sanki böyle bir şeyler istiyor, e, dualar ediyor gibi böyle bir görselde çıkmış ama ayağı topal. Yani o kendi istediği şeyleri sizden istiyormuş gibi bir şey ifade ediyor. Ben çözerim, ben yaparımdan çok çözsene, yapsana diyen bir kişi gibi görünüyor. Ve siz burada salı günü biraz gelgitli olabilirsiniz, inatçı olabilirsiniz, agresif olabilirsiniz. İki kişi hanenizden ya da arkadaşlarınızdan biraz arkada bırakmış, sinirli ve gergin görünüyorsunuz. Pazartesi salı ilişkilerde dediğim gibi kara bulut, terslikler, konuşmalarda terslik, atışma, tartışma olabilir.
Şimdi takılmış olduğunuz bir konu varsa ilişkinizde karşınızdaki kişi kifayetsiz, yani cevap vermez, çözmek istemez, hayaller, hayatlar başka şeylere takılmış görsellerinde çıkıyor. Ee, burada siz kendi başınıza kafanızın üstünde olan o konuları çözmek için adımlar atsanız da ayağınız boşa çıkar. Neden? Çünkü ikili çözülmesi gereken konular olduğu için burada e, tek başınıza çok fazla yapacağınız bir şey yokmuş cevabı var. Gene e, salı günü mesela ev işi mev işi düşünüyorsanız evde yapılacak işle terslikler yaşanabilir arkadaşlar. En güzel gün hafta ortası çarşamba diyeceğim bu arada onlar için. Çünkü çarşambanız tertemiz. E, kafes kafes görselleri var. Bu kafes kafes kutu kutu gibi böyle sanki bir hazırlık, bir, bir şeyler var. Hani belki kış hazırlığı diyeceğim buna ama evinizde yapmaya çalıştığınız bir şey. Orası çok temiz çıkmış. İlişkilerde bir, e, bir şey yok. Temiz bir gün geçirirsiniz. Çarşamba, perşembe bile diyebilirim buraya. Cuma günü gene sanki üstünüzde böyle birisi var. Bir kişinin konusu, bir kısa yolculuk, işte çocuğunuzun konusu, annenizin konusu. Sizlik değil. Siz sanki böyle tüylerim diken diken oldu, hep bununla mı uğraşmak zorundayım dediğiniz bir kişiyi böyle kucağınıza almışsınız. Köpek gibi bir görselde çıkmış. Onun bir yolu var, yani çözülmesi gereken bir konusu var. Hatta cuma cumartesi o kişinin konularını çözeceksiniz ama zaten bu kişinin üstünde kalp var. Hani annenin çocuğunu, babanın çocuğunu sarması gibi onunla alakalı ufak tefek konular halledilir. Bu ilişkilerde karşınızdaki kişinin sizden beklentide olduğunu ama sizin beklentilerinize gene cevap vermeyeceğini gösteriyor arkadaşlar. Çünkü küçülmüş. Yani nedir? Eşiniz küçülmüş. Sizden beklenti içinde ama sizin beklentilerinize cevap vermiyor gibi de düşünebilirsiniz. Aşk ilişkilerde en güzel gün aslında çarşamba, perşembe boşluk olduğu için ve pazar arkadaşlar. Pazar günü çünkü karşılıklı konuşarak bir yola gitme durumu söz konusu olabilir. Burada da iyi ve güzel görseller de çıkmış. Şimdi yani sözün özü ne? Hani şey olur ya bazen arkası yarın kuşağı olur. Bugün bunu yaptık, yarın bakalım ne çıkacak. İşte o aslında bu haftanın konularını içeriyor. Bir var bir yok haftası gibi. Hani bir bu bugün çok sıkıntılıydı işlerim ya. Çok uğraştım, çok çabaladım. Öbür gün sakindim ya gibi bir hafta, dengesiz bir hafta aslında diyebiliriz. Şimdi burada iç dünya işe doğru daha yönelmiş, aşk, ilişkiler konusu kapanmış. Sanki elinizde bir keser var. Aile, hane, tadilata girecek kişiler olabilir. Bir şeyi tadile etmek isteyen kişiler olabilir ama bu haftaların çok doğru haftalar olacağını düşünmüyorum sizler için. Neden derseniz bakın kapalı görselleri var. Yani ben bu hafta işte bir tadilat, bu haftayı bence biraz es geçin. Aksilik, <clears throat> usta gelmez, geleceğim der gelmez gibi gibi konular. O balta elinizde aksilik yaşayabileceğiniz, kesip atmak isteseniz de atamayacağınız bazı konuları ki bu tadilat olarak değerlendiriyorum, e, gündeme getirebilir. İki kişi önünüzde sizden haber bekliyor. Bu haneden iki kişi bir destek yardım. Ay be, bu hafta herkes sizden bir destek bekliyor. Dur bakalım.
Ee, iş güç para konularıyla alakalı da aslında baya baya yük ya. Yani ben Türkiye'de fal bakmamam gerekir diyorum ya. Bu kadar yük. Hepimizin yükleri çok ağır arkadaşlar. Bu kadar yük sanki böyle şey hani olur ya, bir taşı sırtınıza bağlarlar. O yerdedir böyle iple bağlıdır da o ipleri tutarsınız böyle çekmeye çalışırsınız ya. Aynen o görselde çıkmış. Önünüzde bir kişi size aslında destek ve yardım olmaya çalışacak. İş ve para konularında bu. Hafta ortasına kadar bir konunuzda yardım etmeye çalışacak ama bu haftanın konusu değil. Bu hafta çıkış sağlayabileceğiniz bir konu değil. Haricinde konularınız belirsizlik içerisinde olabilecek. Bakın gene Perşembe, Cuma günleri var. Ama hani böyle o çektirdiğimiz şey gibi. İşle alakalı ya sabır çekiyorsunuz. Parayla alakalı ya sabır çekiyorsunuz gibi düşünün. Onlarla alakalı konularda böyle şey var. Engel. Hani çekiyorsun ama bu hafta gücün yetmez cevabı var. Hani öyle diyeyim. İnşallah çekersiniz, bitirirsiniz tabii ama fal bu. Falımızda da çıkanlar bunlar. Evet sevgili Başak Burçları, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Aksaklıklar yaşıyorum, sağlık problemlerim var. Doktora gidip gelmek durumundayım. Bir ameliyatım olacak. O ameliyat için bazı tetkikler gerekiyor. Ee, ondan dolayı bu hafta biraz geriden geriden geliyorum. Kusura bakmayın lütfen. Bir dahaki haftaya inşallah yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.